Burası Tahtalı Göl Evleri. Burada 2 sene önce yapıldı bu evler. 10 tane evimiz var. 4 tane 1+1, 6 tane 1+0 şeklinde evlerimiz var. Burası sessizlik arayanlar için, huzur arayanlar için, manzara arayanlar için yani tam birebir yer, ideal yer yani. Burada restorantımız var. Restorantımızda da dilediklerince yiyip içebilirler. Fırın ürünlerimiz var, ızgara ürünlerimiz var. Çay, kahve aynı şekilde yapılabiliyor. Bu şekilde evlerimizde 1+0'lar 6 tane evimiz var. Söylemiştim gerçi. 4 tane 1+1 evimiz var. Hepsi göl manzaralı. 2 tane de göl kenarı olarak 1+1 evlerimiz var. Yani toplamda 10 tane evimiz var. Bu şekilde evlerimiz. İleride bir 100 metre ileride piknik alanımız var. Mesire alanımız var. Orada isteyenler mangal yapabiliyorlar. Yiyip içebiliyorlar. Aynı şekilde restorantımızda da yiyip içebilirler ama evlerimizde mutfak tesisatımız yok. ATV turlarımız var zaten bizim burada. Kısa, orta, uzun tur şeklinde ATV turumuz var ve genelde ATV turlarında yani memnun olmayan olmuyor genelde. Yani devamlı çok memnun kalıp öyle gidiyorlar.